Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Aslan Burcu ile devam ediyorum sevgili aslanlar. yirmi dört Şubat iki Mart haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu, Aslan olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Evet Aslan Burcu'm. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun sevgili aslanlar. Ee, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Kolektife bir bakım. Ee, hadi bakalım. Kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Altıra Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Aslan Burcu'm gülen bir yüz çıktı. Hem de fincanın sap kısmında tam olarak şöyle göstereyim. Bakın şurada. Gülen bir yüz. Ee, bir olaya mutlu olacaksınız ama e, bu mutluluk biraz da böyle e, gülen bir yüz ama dudak şekli horoz şeklinde çıkmış. Hani bir muradınızın olmasıyla alakalı bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir muradınızın olmasıyla alakalı bir e, kahkaha atacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Elinizde tutmuşsunuz bir kalbi böyle yukarı doğru kaldırmışsınız. Hani kalbe, kalbiniz heyecanlanacak gibi söyleyebilirim. Yani nasıl diyeyim? Kalben çok istediğiniz bir şey. Bu aşkla, sevgiyle alakalı olduğunu sanmıyorum. Ee, belki de odur. Yani muradınız belki de aşktır, sevgidir. Çünkü kalbi de tutmuşsunuz, kaldırmışsınız muradınızın gerçekleşmesiyle birlikte e, ve çok güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve büyükçe de bir kartalım var. Büyükçe bir haberin geliyor arkadaşım. Güzel bir haber. Yol ağzında beklediğim bir haber. Ee, olmasını beklediğim bir haber. Haberin gelecek ve e, dört parçada paran gelecek arkadaşım.
Arkadaşlar böyle bir e, çözülememiş sanki böyle bakın büyükçe bir soru işaretiniz var şurada. Büyükçe bir soru işareti. Hani bir mevzuda çözülememiş, bir aydınlığa kavuşamamış. Aklınızda bir problem var. Netleşememişsiniz ya da aklınızda bir ikilem var. Ee, net olarak bir yol seçememiş, bir karar verememiş olabilirsiniz. Ama işte bu ikilem de sizin şöyle baktığımda dipte sırtınızda yük. Bakın şöyle köşede duruyorsunuz. Sırtınızda bir yük taşır gibi. Öncelikle kalbinizdeki ya da aklınızdaki bu ikilemden kurtulmanız gerekiyor. Yakın zaman içerisinde inşallah kurtulduktan sonra zaten rahatlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bir yol seçeceksiniz. Elinizde bir mikrofon var böyle. Bir yol seçiyorsunuz. Seçim yaptıktan sonra kalbiniz de rahatlayacak. Ve küçük bir tekne çıkmış. Ee, tekne gezintisi olabilir. Ee, deniz yoluyla bir yere gidebilirsiniz. Üç vade içinde arkadaşlar böyle ansızın gelişecek bir olay ama size çok iyi gelecek. Biraz enerjiniz düşük bu ara, son dört vadedir, dört gündür, dört saattir, dört haftadır böyle elim kolum tutmuyor dediğiniz bir durumda olabilirsiniz. Çünkü üzerinizde de bir e, ağırlık var. Yani büyükçe bir gözünüz var ama bu gözün de enerjisiyle sanki böyle bir çıkmazda kaldığınızı hissediyor olabilirsiniz. Bir de köpek çıkmış böyle önünüze eğilmiş. Tabii köpek besleyenler için beslediğiniz köpek olabilir, size uğur getiriyor ama e, daha çok sadık bir dostu gösterir. Bir dostunuzun iyiliğini göreceksiniz arkadaşlar yakın vadede. Evet, dileklerimizi tutalım sevgili Başaklar, e, aslanlar pardon. Hadi bakalım aslanlar. Yorgunluktan bazen karıştırabiliyorum arkadaşlar ama neye niyet ettiğimiz önemli. Bunu unutmayın. Dileklerimizi tutalım Aslan Burcu'm.
Bakın arkadaşlar, tam yol ağzında çıkmışsınız ama hem arkanızda hem önünüzde. Bakın siz buradasınız. Hem burada hem burada. Yine aklınızda olan ikilem burada da çıkmış ama bir yol seçiyorsunuz. Yönünüzü belirlemişsiniz. Bir tercih yapacaksınız. Yapacağınız tercih burada da yine aynı şekilde elinize bir çiçeği getirecek. Yani bir mutluluğu getirecek. Belirsizlik ya da kararsızlık, böyle bir durumunuz varsa ikilem bunu da gösterir. Belirsizlikten kurtuluyorsun arkadaşım. E, kafandaki kararsızlıktan kurtulacaksın yakın dönemde. Oo, şöyle bakalım, bakın. Aslanlar, bir kişi önünüzde eğiliyor bakın. Yani bayağı diz çökmüş. Ben burada diz çökmüş görüyorum. Diz çöker çökmez ama kişi af dileyecek senden. Yani senin kafanda e, belki de böyle bir ikilemden kurtulacaksın. Çünkü kişinin diz çökmesi ama ondan sonrası senin için aydınlık arkadaşım. Çünkü zihnin rahatlayacak. Bulunduğun ortam, iş yeriyle alakalı bir e, görev tanımı olabilir. İstemeye istemeye bir yere gideceksin toplulukla birlikte. Topluluğa verilebilir bu görev. Çünkü kalabalık bir yerdesin. Herkesin yönü bir tarafa, istemeyeceksin ama gideceksin. Ama gittiğin yerin sana maddi getirisi yüksek olacak. Yani gitsem mi gitmesem mi diye bir endişen varsa bu yolculuğa gidersen maddi olarak kazanacaksın. Ya şehir dışı ya ülke dışı. Planında olan bir yol var. Ama bu yol şu an kapalı. Yani birazcık zamanı var arkadaşım. Bir müddet daha. Bir müddet sonra, özellikle de sekiz vadeyi vermiş. sekiz vade sonra gitmek istediğim bu yolculuk gerçekleşecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın bakalım. İsmini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz. <clears throat> O kişinin enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Hadi bakalım aslanlar. Alma verme döngüsünde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim olacak mı? Ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Çiçek çıktı. Bir buket çıktı arkadaşım. Altı rakamını verdi. Buket çiçek mutluluktur zaten. altı gün, altı saat, altılı bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişiminiz olacak olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, kolektifin niyetine olsun. Ee, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.